Kahramanmaraş merkezli depremlerde Malatya'daki evi yıkılan altmış üç yaşındaki Fadime Kalı, enkazdan kurtardığı iki ineğini satarak Çemişgezek ilçesine yerleşti. İlçeye yerleştikten sonra eşini de kaybeden Kalı, açtığı minik kahvaltı dükkanıyla kızı ve torunlarına bakmaya çalışıyor. Bir evde yedi kişi yaşadıklarını ve zor şartlarda geçinmeye çalıştıklarını söyleyen Fadime Kalı, yetmiş dört yaşındaki annesinin hamur yoğurmakta zorlandığı için yetkililerden hamur makinesi istediğini ifade etti.
Biz Malatya'dan geldik, depremzedeyik. Akçadağ Örenköy'deydik. Evlerimiz yıkılınca mecbur kaldık çıkıp gelmeye. Buraya geldik. Eşim ölenden sonra yalnız kaldım. Üç tane çocuk, bir kızım, bir de ben dört kişiyim. Eşim ölenden sonra annemi de yanıma getirdim. İki de onlar yedi kişi bir evin içinde. Yufkacı açtım. Hem patates hem yufkacı. Hayatımıza bu şekilde. Yani ben devletimde yardım bekleyeyim, yardım isteyeyim. Çünkü ben çocukları besleyemiyorum, gücüm yetmiyor. Maddi durumum iyi değil. Ben beş tane ekmek satmayla hem ev kirası vereyim.